Uzaktan kumandalı araba ve rampalı iki yol şekilde verilmiştir. AB arası 3A kare, BC arası A kare eksi 16'dır. Buna göre aşağıdaki hangisi arabanın A noktasından C noktasına kadar aldığı yolun birim türünden değerinin çarpanlarından biri değildir? Aldığı toplam yol arkadaşlar 4A kare eksi 16'dır. Bunu da 4 parantezine aldığımızda A kare eksi 4 olacaktır. A kare eksi 4 2 kare farkı olduğu için A eksi 2 çarpı A artı 2 şeklinde yazılabilir. O zaman A artı 2 var. Aynı şekilde A artı 2 ile A eksi 2'nin çarpımı şurada A kare eksi 4'tü zaten. A kare eksi 4 de vardır. 4 eksi 2A 4 artı 4. Şimdi 4 artı 4 olma ihtimali yok. Tamam, ben bunu 4 ile çarptığımda A'yı 4A artı 8 olacak. 4'ü çıkarmam mümkün değil. Cevap D'dir. A'yı şöyle çıkarabiliriz arkadaşlar. 2 ile A eksi 2'yi çarparsak 2 çarpı A eksi 2 dersek bu 2A eksi 4 olur. Tam sayı dediği için arkadaşlar bunun negatif liste olacaktır. Yani 2A eksi 4'ün tersi 4 eksi 2A da çarpanlardan biri olabilir. Bu nedenle A şıkkını eliyoruz. Doğru cevabımız D şıkkıdır.